Artı bir ekranlarında yepyeni program Kent ve Yaşam başlıyor. Kentlerin sağlığı, lezzeti, ekonomisi, yaşam kalitesi ve çevreye duyarlı faaliyetleri gibi pek çok yönlerini ortaya koyacağımız bu programdan hepinize merhabalar. Kent ve Yaşam'ın bugünkü konuğu Silivri'yi en iyi tanıyan ve anlatacak olan Silivri Belediye Başkanı Özcan Işıklar. Kameralarımızı başkanımıza çeviriyoruz.
yirmi sekiz Temmuz üç Ağustos arasında altı günlük süre içerisinde Silivri Yoğurt Festivali'ni tamamladık. elli üç yıldır süren Yoğurt Festivali bu yılda gerçekten amacına ulaştığını düşünüyorum. Bütün etkinlikleriyle yapma amacımız Yoğurt Festivali'ni, bu festivali kuranlar, kuruluşunu yapanlar ne amacı taşıdıysa bugün de onu devam ettirdiğimizi düşünüyorum. O gün tabii bazı dinamikler daha gelişmiş, daha da açığa çıkmış durumda olduğu için önemsenme sırasına göre de öncelikler değişmiş olabilir ama temelinde Silivri'nin tanıtılması, yoğurt kültürünün tanıtılması, sadece yoğurt kültürü değil, aslında yoğurt bir yaşamın temsilcisi, yaşam biçiminin temsilcisi. Türklerin Orta Asya'dan e, Anadolu'ya geldiklerinde heybesinde o topak topak taşıdığı o yoğurt Bizans'ta tanıştığında farklı bir şekil almış. Aslında bak yiyeceklere, giyeceklere, türkülere, yazıtlara, tarihi değerlerin hangisine bakarsanız bakın, Türklerin geçtiği coğrafyadan kimlerle etkile-, etkileşim içinde olduğu, ne gibi demlenmeleri içinde barındırdığını ve neleri dışa vurduğunu anlatan güzel örnekleri, izleri bulursunuz. Yoğurt da bunlardan bir tanesi aslında. Bölgemizde Bizans'la karşılaştığında bizim Orta Asya'da taşıdığımız yoğurt kültürü ve buraya Orta Asya'dan buraya taşıdığımız yoğurt kültürüne bir yaşam biçimindeki değişikliği anlatan güzel bir örnektir aslında. Bu bölgenin yoğurt e, coğrafyasının getirdiği özelliğinden kaynaklanır. Yoğurdun, Silivri yoğurdunun özelliği sıfır deniz seviyesindeki meraların tuzlu suyla besleniyor olmasında ve bu e, o sit alanı bana göre korunması gereken bir alan olarak ilan edilmesi gereken bir bölgedir. O bölgede yetişen otlardan e, hayvanların yediği e, beslenmesiyle ondan sonra süte dönüştürülmesi ve yoğurda yapılması aslında o aromanın lezzetinin oradan geldiğini biliyoruz. Ve bin dokuz yüz otuz dört yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Silivri Yoğurt Tarifnamesi diye bir e, şeye kavuşturmuş, bilimsel bir formata kavuşturmuş ve bunu korumak istemiş aslında. Çok da doğru bir <coughs> doğru bir girişim ve o günden bugüne maalesef bu tabii unutulmuş. Bir markalaşma e, yapamamışız bu konuda.
Aslında Doğu Roma, Batı Roma İmparatorluğu'nun o, o döneminden Fatih'in İstanbul'a e, girdiği andan İstanbul'un bin dört yüz elli üçten bu yana e, bizimle beraber yaşadığımız Ermeni, Yahudi kültürünün ve e, bin altı yüz elliden bin sekiz yüzlü yıllara kadar Silivri'nin İstanbul'la yarışıyor büyüklüğünü ulaşması, yarışan büyüklüğe ulaşması ekonomik o günün şartlarına tabii, e, ekonomik, sosyal, kültürel bir takım sektörlerde İstanbul'u geçmiş duruma gelmiş. Böyle bir zenginliğin, böyle bir üretimin olduğu bir yer. Şarapçılığın, ipekçiliğin, yoğurdun ve tarım, e, tarım kültürünün, tarıma dayalı sanayinin, o günkü koşullar içerisinde tarıma dayalı sanayinin çok geliştiği bir bölge Silivri. E, kentlerin gelişmesinde ve yaşamasında ve yarınlara taşıması konusunda geçmiş hafızasında olanların geleceğe modernize edilerek konursa o kent onu kabul ediyor, içine sindiriyor. Ama o kentte geçmişinde yaşamadığı, geçmişinde biriktirmediği bir hafızasında olmayan bir özelliği siz o kente enjekte etmeye çalışırsanız İstanbul'un birçok yerinde olduğu gibi kabul etmiyor. Onu selle, depremle, doğal afetle veya başka biçimde o rantların geri dönüşündeki e, yaşam biçimini kötüleştirmesiyle geri alıyor kent onu, kentler onu. Burada Silivri'de yapmak istediğimiz şey Yoğurt Festivali ile beraber bu kentin kültüründe, hafızasında yaşamış olduğu bütün birikimleri onları açığa çıkarmak, onları markalaştırmak, üretim değerlerini yükseltmek ve dört yüz otuz kilometre olan bu tarım toprağını bir gelire tahvile olacağını e, ikna etmek. Sadece Yoğurt Festivali olarak yapmıyoruz. E, domates, Değirmenköy bölgesinde domates festivalini yapıyoruz. E, Selimpaşa'da kavun, e, topatan kavunu ki nesli kaybolmuş, yok artık. O da deniz seviyesinde kumsal bir toprakta yetişen çok özel bir kavun. E, zar gibi incecik bir kabuğu, mis gibi kokusuyla sadece bu bölgede olan ve senede on on beş günlük ömrü olan bir e, üretim. E, çok özel bir üretim bu aslında. Sadece bu bölgeye özel bir aroması var. Bamyası o şekilde. E, az ilerisinde o Selimpaşa'nın e, Silivri'de deniz seviyesinden iki yüz on metre yükseklikte kırağıyla beslenen, e, kendi doğal sabahki havanın koşullarından kaynaklanan serinliğinin yarattığı o kırağı karpuzun üzerine düşer ve karpuzu besler ve Türkiye'nin en özel karpuzudur. Tamamıyla doğal, tamamıyla lezzetli, çok farklı ama maalesef İran'dan ve dışarıdan gelen karpuzlarla bu nesil yok edilmeye çalışılmış. Dört, dördüncüsünü e, Karpuz Festivali'nde bu yılda dördüncüsünü yapacağız. İşte dediğim gibi domates, e, kavun, karpuz, yoğurt, bunlar Silivri'nin tarım kültürü, geçmişinde o bahsettiğim hafızasında olan tarım kültürünü canlandırmak, iyi tarım, endüstriyel tarım, Ekolojik tarımı, organik tarımı bunları güçlendirip e, ve buralardaki toprakların korunmasını sağlamak. Bir, birinci şekil bu toprakların e, doğal yapısının korunmasını sağlamak. Çünkü bu topraklar birinci sınıf tarım arazileri. Yani bütün Osmanlı'nın e, Avrupa'ya, Rumeli'ye açılırken kapısı ki burada bin üç yüz yirmi yılında Danamandıra'da çok bilinen bir şey değil. yüz yıl Osmanlı yaşamış bir Osmanlı mezarlığı var. bin üç yüz yirmi yılında kurulmuş. Bu mezarlık kurulmuş ve burada bir Osmanlı yaşamı varmış o dönemde ve Osmanlı bunu fark etmiş o tarımda. Boğdan'a kadar e, bu bölgenin <clears throat> bir tahıl deposu olduğunu çok iyi biliyor ve o dönemden bugüne kadar bu en verimli toprakların korunmayışı e, gelecek sektörler içerisinde tarımın, e, hizmet sektörlerinin, din, din ve kültür turizminin ve yenilenebilir enerjinin e, çok hakim olacağını, bu gelecek sektörlerin dünyanın, global dünyada çok gelişeceğini hepimiz biliyoruz. Ve şu, şu anda Silivri'de din ve kültür turizmi çok müsait bununla ilgili. Osmanlı döneminde ve öncesinde e, unik sayılacak dünyanın birçok bölgesinde tek kalmış eserler e, Silivri'de mevcut. Bunları pazarlayabilen, bu dünya mirası sayılacak bu eserlere sahip olmanın getirdiği bir özgüven, sahip olmuş olmanın getirdiği bir kültür birikimini dışa vurmamız gerektiğini düşünüyorum. Dünyanın gelişmekte olan en önemli sektörlerinden biri din ve kültür turizmi. En önemli sektörlerinden biri yenilenebilir enerji. En önemli sektörlerinden biri tarım. İşte Anadolu'da bu topraklarda dört yüz seksen çeşit ürünün orijinin Türkiye olmasına rağmen maalesef biz bu tarım gücümüzü, tarım değerlerimizi kaybediyoruz. Ve e, Türkiye'de gittikçe kökünden bir, temelinden sarsılmış bir ekonomi, yaşam biçimi ve kültürel değerler hepsi kayboluyor. Yani bir ülkenin teslim alınması için bana göre artık bundan sonra silaha bilmem şeye, hiçbir şeye gerek yok. Yoğur, onun tarım değerini, onun yaşam biçimini, onun giyimi kuşamını, yemesini, içmesini, lezzetini, tatını ve geçmiş hafızasını unutturursanız suyun, suyun üstündeki mantara benzeyen bir insan şekli ortaya çıkar ve o atomize bir toplum yapısı öyle oluşur diye düşünüyorum. Yani Silivri'de yarattığımız bu festival e, algısı sadece bir eğlenceden ibaret değil. Amacına ulaştığını düşünmemin sebebi de bu. Yoğurt algısını üret, üretimini çoğaltmak. Bir tane işletmemiz vardı, dörde çıktı. otuz beşe yakın çiftlik, hayvan besi çiftliği kurulmasına öncülük ettik. Kadıköy'de karpuz eken elli hane kalmışken şimdi beş yüze çıktı hane sayısı. Ve bir kooperatif oluşturduk ve kooperatifte sözleşme biçimi yaptık. İşte onu alan şeyle satı, satan kişiyle hale getirecek olan kabzımalla köylünün bir hukuk oluşmasını, bir formata dönüşmesini, güvence görmesini, ekenin de bir güvenceye sahip olmasını sağlayan bir bilinci geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü karpuzu yerinde ekmek bir şey değil, onu pazara ulaşmasını sağlamak. Bütün ürünlerimiz için aynı şey geçerli. Kavunu, bamyayı, domatesi, karpuzu, yoğurdu burada üretiyoruz. Çok değerli, çok e, özel tatlar üretiyoruz ama onları pazarla tanıştırmazsak e, satış şartını, pazarını oluşturamaz. Arz talep e, bir talebi oluşturmamız gerekir ki o talepten sonra arzı da ona göre E, yönlendirebilirsiniz. Ama biz burada bir yerel yönetim olarak bölgenin sosyal, ekonomik, kültürel kalkınmasını yerel kalkınma ajansına dönüştürdük. Belki Türkiye'de ilk defa Ulusal Kalkınma Ajansı var, Bölgesel Kalkınma Ajansı var. İlk defa Yerel Kalkınma Ajansı'nı kurduk biz burada. Ve onun yerel dinamikleri de bunlar. Ekonomik değerleri, kültürel değeri, din ve kültür turizmi, yenilenebilir enerji, tarım, hizmet sektörlerinin gelişmesi, buranın teknoloji ve bilişim teknolojilerinin e, burada hakim kalmasını, e, olmasını ki alanımız buna müsait. E, İstanbul'un bir anlamda inovatif sektörleri geliştirecek ve bu biraz da Tarım ve Yaşam Bilimleri Fakültesini kurmaya çalışıyoruz. Şimdi e, Ziraat Fakültesi değil bu, farklı bir e, anlayış. O fakülteyi kurdurmaya çalışıyoruz. Bir üniversite alanlarımız var, üç tane. Üç üniversite alanıyla da M E F Üniversitesi'ne, Aydın Üniversitesi'ne, İstanbul Üniversitesi'ne protokoller yaptık. Fakat bunların da hayata geçmesi için tabii e, Türkiye'deki ağır bir süre. Silivri, Silivri tarihi e, aslına bakarsanız yedi bin yıl İstanbul'un ben e, çok daha eskisini bulunduğunu tahmin ediyordum. sekiz bin beş yüz yıllık bir tarihe sahip İstanbul. Silivri'de İstanbul'la yaşıt olduğunu söylemiştik. Silivri'de Tarihi Eserler diye bir doktora tezi. Bu e, dünyada yaşayan tek Beyzantinist, bana göre en iyi, en iyisi e, Semavi Eyice'nin kabul ettiği, Profesör Semavi Eyice hocamızın kabul ettiği bir tez. Profesör Doktor Tayfun Akkaya'nın e, Silivri'de Tarihi Eserler doktora tezi ki Semavi Eyice hocayı tanıyanlar bilir. Ona e, doktora vermek öyle çok e, kolay değil. Gerçekten çok önemli bir eser Silivri için. Onu kitaplaştık ve belki kitaplaştırdık ve belki de ilk defa bir doktora tezi tarih e, fakültesinin arşivlerinden alınıp bir kitaba dönüştürüldü bir yerel yönetim tarafından. O da çok önemli bir telif hakkını da tabii Tayfun hocamıza kitap olarak aldı. Çok memnun etti bizi kendisi. Fakat bu eser gerçekten e, çok önemli. Silivri'de e, o dönemde Avrupa'ya açılan kapısı ve Avrupa'dan İstanbul'a gelişin bir e, merkezi haline gelmiş Silivri'nin hangi eserleri koruduğunu, zamanında üç tane semavi dini burada barındırdığını, en önemli Ortodoks eserlerinin Silivri'de olduğunu bize çok güzel anlatan bir eser. E, bunun yanı sıra Osmanlı arşivinde Silivri belgeleri bu e, bir dünyada birçok ülke için yapılmış. Osmanlı arşivinde işte Filistin için yapılmış, e, Kosova için yapılmış. O oradaki tarihi hafızamızı canlandırmak, orada çünkü bir tartışma var. Uzun yıllar mülkiyetler açısından, yaşanmışlıklar açısından, geçmiş hafızada bir tartışma var. Ona dayanarak bu çok önemli bir çalışmaydı aslında. Ben e, ülkelerin, Filistin'in, e, Kosova'nın, Makedonya'nın yaptığı çalışmanın ilçe olarak ilk yaptık. Osmanlı arşivinde Silivri belgeleri üç milyar vesika içinden yirmi bine yakın Silivri belgesi bulundu ve bunun yüz on altı tanesi kitaplaştırıldı. Bunlar kilometre taşıdır. Silivri hakkında bir çalışma yapacak, tarihi çalışma yapacak arkadaşlarımızın bu kaynaklardan bir başvuru müracaat eseri olarak düşündüm. Ve bunu bir, bir ekip arkadaşlarımla, bir meslektaşlarımla beraber bunu bu hayata geçirdik. O bütün Osmanlı Arşivi Genel Müdür Yardımcısı Mustafa arkadaşıma da bu arada çok teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmada bize çok büyük katkıları oldu. E, ayrıca Tamer Koltuk hocamıza, Osmanlı Tarih Arşiv Araştırmacısı Tamer hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şöyle bir kloz yapıp hemşerilerimiz evlerinde asabileceği Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk'ün Silivri ile ilgili Cumhuriyet dönemi için yaptığımız çalışma, Silivri'ye imzaladığı kanunları böyle sayfalaştırdık. Onları da İsmet İnönü'nün, işte o günkü Cumhurbaşkanı Kemal Atatürk'ün yine bir kararname daha var. Cevdet Sunay'ın. Silivri'nin çok önemli Ortodoks eserlerine sahip olduğunu söylemiştim. O da çok önemli. Dünyada çünkü üç yüz üç yüz elli milyon civarında, sadece komşularımız için söylüyorum. Rusya, Yunanistan, işte Bulgaristan ve Sırbistan yakın komşularımız, İtalya'da bir kısmen. Ortodoks camiasının ilan edilmiş son azizi Aziz Nektarius Silivrili. Ve onlar için bir haç faraziyesini tam bir Meryem Ana'ya benzemese de çok önemsediklerini, tamamladığını düşünüyorlar. Ve binlerce, milyonlarca Ortodoks'un gözü burada. Patrik, Patrik Hazretleri ile de görüştüğümüzde onu hayata geçirmek, bu kültürün ev sahipliğini koruyan, koruyan e, tarafı olduğunu biz olduğumuz göstermek zorundayız. Çünkü onların e, inançlarına saygı açısından ve din ve kültür turizminin canlanması açısından çok önemli bir gösterge. O da Silivri'de. Anastasya surları dünyanın üçüncü büyük suru. Çin Seddi e, İngiltere'de ve üçüncüsü e, Anastasya surları bugün o kanal projesi dediğimiz Marmara'yı Karadeniz'e bağlayan su kemerlerinin aslında bugün devasa bir şekilde e, Silivri'nin yerleşim yerleri e, içerisinde olmasa da orman alanı yerleşim yerlerinin dışında o kemerler çok güzel ve e, devasa bütün haşa, haşmetiyle orada ayakta. Onları biraz daha koruyarak, restore ederek önemli bir e, zenginliği kazandırmış olacağız. Silivri'miz bunlara içinde barındıran dokuz yüz kilometre karelik İstanbul'un e, altıda birini teşkil eden bir e, yapıya sahip. Bu tabi bölgenin e, bu dinamiklerinin iyi korunarak bunların bir sosyal gelişmeye, sosyal bir e, proje halinde yapılmasıyla bölgenin gelişmesine katkı yapacağını düşündüğümüz için bu festivalleri devam ettireceğiz. Festivalimizin amacı tamamen bu tarım zenginliğini, kültürel zenginliğimizi, tarih zenginliğimizi tanıtmak. Ama e, Türkiye'nin e, tabii tarımda geldiği son durum maalesef e, fındıkta öyle. Ayçiçeği bugün ham yağ ithalatıyla yok olmuş. Pamuk Türkiye'den, e, Türkiye'de pamuğun ana vatanı Türkiye olmasına rağmen Yunanistan'dan pamuk alır duruma gelmişiz. Ve şu gördüğünüz aromatik bitkiler, nane, rezene, anason, kekik, lavanta bu bölgede yapılan toprak e, tahlilleriyle e, burada ekilebileceğini bulduk. Ve bir e, plantasyon oluşturduk. İlk defa bir belediye iki yüz elli dönüm bir çiftlik oluşturduk. Namık Kemal Üniversitesi ile beraber. Burada doktora tezlerinin yapıldığı bir çiftlik haline geldi burası. Burada ne yapıyoruz? Toprak tahlil laboratuvarını kurduk önce Ziraat Odası ile beraber. Bölgemizde ayçiçeği ve buğday ekilir. Ayçiçeği de buğday da senede yirmi üç gün. Ekmesi, biçmesi, sürmesi yirmi üç gün. üç yüz kırk gün senede toprak da boş, çiftçi de boş. Ve e, buğday e, maalesef sekiz yirmi kuruştan açıldı. Bugün alt-, alt-, altı yüz otuz kuruşa kadar düştü ve çiftçi satacak, e, alacak tüccarı bulamıyor. Toprak Mahsulleri Ofisi bu sene alım yapmayınca elinde buğday kaldı. Düş-, e, bu, bunu düşünmek bile çok zor. Çok üzücü ve acı. İşte o topraklarda, bu güzelim topraklarda sadece senede yirmi üç gün kullanmak yerine bir dönüm buğdaydan aldığınızın on sekiz kat fazlasını bu lavantayla, e, anason, nane, kekik, e, bu, bu aromatik bitkilerle almamız çok mümkün. Isırgan otu deniyoruz, çilek deniyoruz. Şimdi e, kuşkonmazı ve enginarı den-, den-, deneniyor bölgemizde. yüz dönüme kadar ekim başladı. Ve topraksız tarım. Bu ki bizim bölgemiz için çok e, anlamı yok belki ama e, topraksız dahi bir fayans üzerine boruları dizerek o toprak üzerindeki içindeki aromayı borulardan geçirerek üretim yapılabilecek denemeler yapıyoruz. Bu, bunlar çok önemli gelişmeler. Endüstriyel tarım dünyanın gelecek sektörü. Şu gördüğünüz aromatik bitkiler bile dünya devi Martin Bauer firması ön alım anlaşması yapıyoruz. O Arifoğlu Türkiye'deki onun distribütörüyle. E, bu dünya devi firma maalesef Türkiye'den topluyor ve Mısır çarşısında Martin Bauer'un ürünlerini alıyoruz. Buradan topluyoruz, çuvallara koyuyoruz.
Buradan gidiyor, dolaşıp Mısır çarşısında onların markasıyla satıyor.
Gidiyor, onlar işleniyor, dolaşıp Mısır çarşısında onların markasıyla satılıyor, ithal diye. Orada da fiyatları da en azından bir on katına da çıkıyor. İşte küçücük body shop'larda, shop'larda o havaalanlarında gördüğünüz o nane, lavanta şey, şey aromaları, onları da bir şişesi elli bin liraya satın alıyor maalesef arkada, e, hemşerilerimiz. Burada İstanbul'da var. Birçok alışveriş merkezinde görüyorum o body shop'larda. İşte o e, aromatik bitkilerden edinilmiş uçucu yağlar bizim Türkiye'de üretilmiş, sonra bize gelmiş, çok yüksek paralarla satın aldığımız yağlar. Aslında bunlar bu bölgede özellikle bir dönüm buğdaydan elde ettiğinizin on sekiz yirmi katını elde edebiliyorsanız ve çok küçük el emeğiyle de bunu yapabiliyorsanız dünya devi bir firmayla alım garantisi yapılabiliyor. Biz de e, toprağı olmayana toprak kiralıyoruz. Namık Kemal Üniversitesi de eğitimini veriyor. Toprak tahlillerinden nasıl yapılabileceğini, nasıl ekileceğini, nasıl biçileceğini, hasadının nasıl olacağını, bu süreçleri beş yıldır e, her yıl hasatlar alarak bunu denedik. Tarım biraz muhafazakardır. Herkes o riske atmaz. Bu ekerim buğdayımı garanti alırım diye bir bakış açısı var. Bunlar tabii risk, seneye ne olur? Bir sene iki sene bir argesi var, beklemesi var. Biz de şunu öneriyoruz. Bütün toprağını deneme. yüz dönüm bir alan ekiyorsan bir parçasını, üç dönüm beş dönümünü riske atarsınız ki bir risk olmadığını da biz ispat ettik, gördük. Çünkü bunlar bildiğimiz bitkiler. Bir ısırgan otunu ekiyorsunuz, altı sene kök salıyor. altı yedi sene oradan yaprak koparıp iki yüz çeşit kimyada birçok sektörde alanda e, ham madde oluşacak değeri var. Ki L'Oreal, L'Oreal firması en büyük alıcımız bizim şu aromatik bitkilerde.
Yani bir ortaklık oluşturduk. Namık Kemal Üniversitesi, Tarım Kredi Kooperatifleri, Silivri Belediyesi ve Martin Bauer. Martin Bauer alımını yapıyor. Üçte birini peşin veriyor, üçte ikisini hasatta veriyor. Namık Kemal Üniversitesi bütün Ar Ge kısmını, eğitimini veriyor. Toprak, toprak tahlilleri ve yapılması açısından arazilerin verilmesini ve bu denetimi yapmak, projenin sahipliğini yapmak Silivri Belediyesi'nin sorumluluğunda. Tarım Kredi Kooperatifleri de dokuz ay faizsiz akaryakıt verebiliyor ve fide tohum konusunda da destekleme yapıyor. Ve burada bir tam bir toplumsal bir ayak oluştu. Birkaç e, ayakla bu dört yüz otuz kilometrelik arazide bu örnekleri çoğaltarak bunları e, bir ekonomik gelire ve zenginliğe dönüştüre, dönüşeceğini kesinlikle görüyoruz. Bunların birçok denedik ve e, sonuç da aldık. İşte şimdi bunu artık tanıtmak, duyurmak ve Türkiye'nin tarımdan çıkışı olacağına, kesinlikle endüstriyel tarımdan olacağına kesinlikle inanıyorum. Çünkü üç milyonluk İsrail'den bugün Anadolu'ya sebze meyve satıyorsa Adana'ya, bundan ders çıkarmamız gerekir. dört buçuk milyar dolar hibrit tohuma para ödüyor Türkiye, dışa bağımlı hale gelmiş ve çok daha kötüsü ve tehlikelisi tohum genlerimizi dışarıda birilerinin eline emanet etmiş oluyoruz. Bu geleceğimizi emanet etmek demek. E, Silivri'de bir Argen Tarım diye bir tarım şirketi var. Tohum ve fide üretiyor. Maalesef onun da e, boğazını sıkmak üzereler. Sırf e, bir uluslararası bir firma bu konuda tekel, o firmayı da yaşatmak istemiyor. Ama biz köyümüzde bir buğday ve e, ayçiçeği ekmenin dışında çiftçimiz bir fide, domates fidesini pazarda satarken jandarma gelip onu götürüyorsa karakola, burada artık korkmamız gerektiğini düşündüm bu tarımla ilgili. Belediye olarak ne yapmamız gerektiği konusunda bir çalışmamız bizim bir borcumuz oldu yaşadığımız şehre ve beş yıldır bu tarım projesini çok iyi yere getirdik. Artık bundan sonra e, sanıyorum bu festivallerimiz bir araçtır, amaç değil, kesinlikle amacımız değil, araçtır. Bu, bu tarım gücümüzü, tarım zenginliğimizi tanıtıp ilçemizde bir e, sosyal bir e, kalkınmayı, bölgesel kalkınmayı e, yaratmaktır. Bana göre belediyecilik artık yol yapımı, işte taş cenaze taşımak ve işte ne bileyim yolları süpürmek, çöpü kaldırmak değil. Belediyecilik bir kentin sosyal yaşamına direkt müdahale etmek, kolaylaştırıcı, yönlendirici, özendirici rolünü e, açığa çıkarmak gerekir. Bunu yaparken de o kentin bütün değerlerini öncelikle bir farkındalık yaratmak, ona var, farkına varmak, tanıtmak, duyurmakla, bir farkındalık yaratmakla, bilinçlendirmekle olacağına inanıyorum. Biz çok mesafe aldık bu konuda. Silivri'de gerçekten özel bir tarım alanı projesi oluştu. Festivallerimizde de bunu destekliyoruz. Üç tanesini de bu yıl e, kamulaştırmaları tamamlandı. Bu yıl projeye başlıyoruz. Bu geri kalan üç tanesini de şu ikisi tiyatro olacak. Şu da müze. Bir etnografya müzesi yapacağız. İşte bu az önce söylediğim et, tarihi hafızamızı, şehir hafızasını, bir kimlik oluşmasını, bir kültür oluşmasını, bir milli değerlerin oluşması konusunda üniversite, üniversitelerin, bilimsel alanların önemi var ama Bir müzenin çok daha fazla öğreteceği şey var bize bu konuda. O müze olarak Etnografya Müzesi'ni burada hayata geçireceğiz. Şu taşları bulmak için köylerde tek tek dolaşıldı. O taşlardan bulmak da maalesef çok zor. Bunun sıva şekli, yapım şekli de uzun zaman alıyor. Restorasyon aslına uygun yapılması biraz zahmetli bir iş ama değdi. Bir tanesini tamamladık. Nikahlarımızı artık orada kıyıyoruz. Söyleşilerimizi orada yapıyoruz. Şey, yakında iki sene içerisinde de hemşehrilerimize çok tarihi mekanlarda tiyatro, e, tiyatrolarımızın, sergilerimizin, oyunlarımızın e, sergileneceği bir alana kavuşacak. Onun yanı sıra da bir alışveriş merkezi, eskiden yapılmış alışveriş merkezinde kaldıracağız. O meydan tamamen bir e, kültür alanına oluşacak, şehir merkezi haline dönüşecek. O, bu projeyi çok önemsiyoruz. dört yüz yıllık yoğurthane binalarının kalması bizim Silivri yoğurduyla da tanıtmak istediğimiz yoğurthane kültürünü de müzede sergileyeceğiz yapımını. Müzede bütün yapım araçlarını oraya koyarak sergileyeceğiz.